Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ceyda podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum Öykü Hanımcığım.
Ay, nereye gidiliyor böyle acaba?
Ee, ben üzerimdekilerin tasarımcısı yeni bir koleksiyon çıkarıyor. Onun davetine gidiyorum.
Peki. Selamlar Zeliha'ya.
Evet, Zeliha'yı öpüyorum.
<laughs> Çok severim. Nadia.
Ceyda, beni arıyor gözün.
Ay evet.
<laughs> Nadia nerede? Beğendim seni. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Biliyorum bu takımı. Çok şık. Sana da yakışmış.
Teşekkür ediyorum.
Çantan modern. Olmuş üstüne.
Teşekkürler.
Ayşegül.
Ee, Ben üzerindeki ceketin kesimini ve kalıbını çok sevdim. Renk tonları falan, altında devam eden o elbise de güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Vanya.
Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Takımını çok çok beğendim. Ayakkabı ve çantanı da zaten beğendim. Bir tane daha ayakkabım var beyaz. Onunla giyseydin çok daha güzel olurdu ama bununla da Evet.
Onu çok bir iki kere kombinledim diye. <laughs>
Ama bununla
Değişik topuklu olan mı?
Evet, değişik topuk.
güzel.
Aslında onu giymek
Onunla daha iyi olurdu.
O çok güzel olurdu.
istemiştim ama dedim ki evet kesin.
<laughs>
Su.
Ben de beğendim elbiseni.
Teşekkür ederim.
Ee, ayakkabını da beğendim. Ama çantada bir kaldım ama bu beni bozmuyor.
Teşekkür ederim.
Maya.
Saçını da keşke bağlasaydım böyle, daha iyi olurdu.
Ee, o beyaz atleti sen mi düşündün yoksa şey birlikte mi
Puanları görelim.
Birlikte.
tasarım?
Birlikte. Tasarım.
Birlikte.
Ha tamam.
Böyle birlikte.
Ee, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Mer Meryemciğim.
Beğendim.
Görelim puanları.
Uuu, fulledik mi?
Ay bugün de Ceyda'yla mı yapacağım?
Allah Allah.
Vallahi evde bugün suyla Ceyda'yla
Belki. <laughs>
Hadi bakalım.
ben de.
Hadi bakalım.
Soracak bir şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Bol şans diliyorum. Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ceyda hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Tabii çok sevdiğimiz ve gurur duyduğumuz bir Türk marka.
Evet.
Ee, Gizem'in de aynı marka.
Aynı markadan, <laughs> evet.
İkiniz de bugün iki güzel takımını giymişsiniz. Ee, ben normalde böyle korseli çok iddialı şeyleri kendimde sevmem. Ama bu markanın imzası bu.
Evet.
Ve onu gördüğümüzde de bunu anlıyoruz. Ee, bu yüzden de bunun hakkını vermek gerek. Çok güzel taşımışsın, çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Zaten konseptine de bir şey söyleyemiyorum. Çünkü markanın davetine gidiyorsun. Ben beyazla birleştirmeni çok sevdim. E, Çünkü aydınlık olmuş. Kendi de yaptığında bunu bu tasarımda içinde böyle beyaz atletle mi kombinlemişti? Sen mi öyle yaptın?
Yok.
Atlet sen giydin değil mi?
Hayır, böyle.
Ha, kendi birleşik mi o?
Ke- kendi birleşik atletiyle beraber.
Ha, çok güzel. Tamam. O zaman zaten beyazdan başka alternatif yok. Beğendim. Çok temiz görünüyorsun. Güzel parça seçmişsin.
Evet, teşekkür ederim.
Dediğim gibi Gizem'inki de çok güzel. Yani ona beş verip sana dört vermek olmaz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ceyda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Güzide Hanımcığım.
Şimdi şöyle bir şey oluyor seninle ilgili, onu da sana belirteyim. Şimdi benim yine sosyal medyada seni çok koruduğumu düşünüyorlar.
Ah.
Aa.
Ee, evet, ablasın Şevval'di hani model olduğu için
Ha.
Ha.
vesaire bir takım şeyler. Ee, aslında hiç öyle bir şey yok. Sen çok iyi bir yarışmacısın. Başta bunu söylemeliyim.
Teşekkür ederim.
Ee, konseptlerinle kombinlerin çok tutuyor.
Teşekkür ederim.
Ee, çok da güzel kombinliyorsun. Ee, yine bugün nasıl düşüneceksiniz düşünün.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Ee, çok beğendim seni.
E, teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Hem de fazla beğendim.
Ya.
Ee, normalde bu marka evet çok güzel bir marka ama mesela benim normalde tarzım değil.
Hı hı.
Hele ki şu e, yaşta hani çok da böyle sevmiyorum e, çok e, fırfırlı şeyler giymeyi.
Evet.
Ama size çok yakışıyor tabii ki. Ee, çok güzel kombinlemişsin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Her şeyinle yani. Müthiş.
Çok mutlu oldum. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Bayıldım sana bugün. Beş tabii.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk, merhaba İvan Hanım.
Evet, güzel marka Türk Türkiye'nin gururu.
Gurur.
Evet, gururu. Gururu.
Türkiye'mizin gururu.
Aynen, Türkiye'nin gururu. Şimdi üzerindeki ekoseli, üst alt, e, korseli, ancak böyle zayıf, ancak böyle vücudunda sahibi olan e, kız üstünde olmalı.
Olmaz. Evet.
E, beyaz tabii ki, beyaz ayakkabı, çanta ile tamamladın bu tarzını.
Teşekkür ederim.
Saç makyaj yerinde güzel, sen de çok iyi yarışmacısın.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ee, çoğu arkadaşlarım favorisin bu arada, onu da sana söyleyeyim buradan. Yani sen ve Nadia.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Nadia çok favorinde e,
Teşekkür ediyorum.
Evet.
şeyde var. Benim gelen, kulağına gelen kişilerden.
Arkadaş çevre, çevremizin evet en çok
Evet.
Çok mutlu oluyorum duydukça.
söylediği isimler.
Tabii ki e, Ayşenur her zaman zaten
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hep, hepsinin aslında.
Donatella, hep Donatella diyor.
Hepsinin kendi
Hepimiz, evet.
Hepsi, hepsi değil ama.
Hepsi
Hepimizin ayrı ayrı,
var.
hepsi hayır.
evet.
Evet.
Mesela Ayşegül'ü de çok söyleyen var.
Hepsi değil ama. Hayır, hayır. En fazla söylüyorum canım. En fazla gelen kişiler bunlar zaten bana.
Ee,
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Fullledik mi?
Ya paket tamam.
Ya harika. Çok mutluyum.
beş, yirmi. Tebrikler. Gün sonunda el ele buluşacağız artık herhalde.
Galiba.
<laughs> Bakalım gel- eklenecek olan var mı?
Evet. Bakalım.
Geçebilirsin yerine.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ayşenur podyumda.
I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up, complete and repeat it. Every day, every day, rule that game. I always go one hundred percent. Start to end, to the end, out or in. No between, you gotta go one hundred percent. Play to win every single moment. Got up in the motion, got no use for caution. Hope you're ready for
Vallahi ışıl ışıl geldin. Gözümüzü alamıyoruz. Nereye gidiyorsun?
Ben de sizden. Tekstil ve bijuteri e, yapımında kullanılan malzemelerin firmalarca sergilendiği bir fuarda hostesim.
Hı. Aman Tanrım. Hani dip köşe cuk oturmuş bir konseptle karşımıza gelmiş. Yani sezonun en iyisi diyebilirim şu ana kadar konsepte. <laughs> Gerçekten. Ay. Evet, güzel.
Ay, gözlük takmak istiyorum.
Hazırlıksız yakalandım yahu.
Çok iyi duruyor. Ee, normalde ayakkabılarının rengine bir an takıldım. Sonra ta ki çantanı görene kadar.
Çantayla.
Onunla uyum olduğu için bence çok güzel olmuş.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.